İlk 2017'de beni kampa çağırdığında çok da uygun da bir kamptı aslında.
Milli voleybolcu Simge Aköz, TRT Spor Instagram hesabında soruları yanıtladı.
Buralarda güzel oyunlar oynadık vesaire, antrenman güzeldi.
Voleybol Ligi'nin tescil kararından memnun olduğunu söyleyen başarılı libero, federasyonumuza ve Sağlık Bakanımıza verdikleri karardan dolayı teşekkür ediyoruz ifadelerini kullandı.
Ben ilk kampa
A Milli Kadın Takımı Baş Antrenörü Giovanni Guidetti'nin zorlu idmanlarına dikkat çeken Milli Yıldız, Giovanni ile geçirdiğim ilk kamp sonrası antrenmanlar yüzünden ayağım su toplamıştı diye konuştu. Simge Aköz, Olimpiyat Oyunları elemelerinde Polonya ile oynadıkları yarı final maçının da kariyerindeki en iyi karşılaşma olduğunu söyledi.
İlk kez başıma gelen bir şeydi ayağımı su toplaması. Onu nasıl mümkün olabilir yani? Arkadaşlarımız soruyordu.
Olimpiyat oyunlarında Türkiye'nin zorlu bir grupta mücadele edeceğini belirten tecrübeli oyuncu, kendimize inancımız çok fazla, kürsüde olma şansımızı çok yüksek görüyorum ifadelerini kullandı. Taklit yeteneği bilinen başarılı sporcu, sohbeti Zerrin Özer'in şarkısıyla tamamladı.
Tutunamadım, tutunamadım şiirlere, şarkılara. <laughs>